Kasetleri gördüm. Davut Sulari 7 dil konuşuyor. Türkçe, Kürtçe, Zazaça, Farsça, Arapça, Almanca ve Macarca.
Bazen gidemiyorum böyle falan.
Yani Almanca bende olan türküler var. Bir güzel bir kızın üzerine okumuş. Saçların lüleleri ne güzel yakışır falan, öyle bir şey. Onu Almanca'ya tercüme ettirdim. Davut Sulari, ben Libya'da döndükten sonra 1991'den itibaren eserlerini toplamaya başladım. Gün yüzüne çıkmamış yaklaşık 250 tane eserini köylerden topladım. Özellikle bu Tercan'la Pülümür köylerinde topladım. Ama ne yazık ki bildiğim, yani böyle haberini aldığım yerlerde Davut Sulari'nin 100'e yakın kaseti kayıp. Benim çevremde olan insanların. Evet, Davut Sulari rahmetle anıyoruz. Bu hizmetinizden dolayı emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Müslüm Ağababa'yı andık. Allah rahmet etsin, o rahmetlik oldu. İbrahim Şahane Ağababa'ya, Reyhane Ağababa'ya ve kızlarına bu emeklerinden dolayı onlara da teşekkür ediyorum. İnşallah ileriki sürede tekrar hakkımızı kullanacağız. Kalmazsa ne yapalım? Peki, sağ olun, var olun.
İstanbul'da
Verdiği bilgilerden dolayı Sayın Nuri Derin'e teşekkür ediyorum.
Kapıyı çekiyordu.